How are you? Good. How are you?
Bakan Çavuşoğlu dün gece özel bir televizyondaysa turizme yönelik umut verici ifadeler kullandı. Çavuşoğlu Almanya'da seyahat firmaları ve vatandaşların seyahat özgürlüklerinin kısıtlaması nedeniyle açtıkları davaları kazanmaya başladığını ve eyaletlerin farklı kararlar aldığına dikkat çekti.
İkinci kere ağırlamanın mutluluğunu yaşıyor. Daha önce kendisini İstanbul'da ağırlama imkanımız olmuştu. Yine günübirlik, hatta akşamın geç saatlerinde gece yarısına doğru e, bir ziyaret gerçekleştirdik.
Çavuşoğlu, Hande Fırat'ın sunduğu programda soru üzerine geçen hafta sosyal medya hesabından yayınladığı ve büyük beğeni alan Söbüçimen Yaylası videosundan bahsetti.
Ağırladığım ikinci resmi heyet. Geçtiğimiz pazartesi günü biliyorsunuz İstanbul'da İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'i ağırlamıştım. Esasen bu ziyaret çarşamba...
Çavuşoğlu, Alman medyasına yaptığı değerlendirmede ise Almanya'nın Türkiye'yi salgında riskli ülkeler listesine dahil etmesine tepki göstererek Alman sağlık sigortasının maliyetleri karşılamaması durumunda Türkiye tedavi için masrafları üstlenecektir dedi.
And uh, in Antalya the total case was only few hundred. Uh, Rome in the, in the afternoon. Because we
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yoğun gündemi arasında İtalya Dışişleri Bakanı Luigi Di Maio ile de Dışişleri Bakanlığı'nda görüştü. Libya ziyareti hakkında mevkidaşına bilgi veren Çavuşoğlu, İtalya'nın bölge barışı için sarf ettiği çabayı dengeli bir rol oynadılar. Bazı Avrupa Birliği ülkeleri gibi darbeci Hafter'in yanında olmadı. Ama ateşkes ve siyasi süreç için samimi çaba sarf etti diye konuştu.
Bir tarafı evet, öbür tarafı da evet ama iki taraf da eleştirdiği için dengeli sayabiliriz diye düşünüyorum. Bizim hedefimiz zaten Sayın Bakan'ı da ifade ettim, Sayın do- sevgili dostuma. Bizim amacımız bizim hem uydu olsun, hava taşıtları olsun, deniz taşıtları olsun, denizden kontrollü de aynı zamanda.